Bakalım mesajımız neler olacak? Oğlak Burcu kadınlarının potansiyel enerjisi, Oğlak Burçlu erkeğinin potansiyel enerjisi Temmuz'un 3. haftasında nasıl seyredecek hep birlikte öğreniyoruz. Her burcu olduğu gibi ilk önce kadınlar ile başlamak istiyorum yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. İlk önce Oğlak Burcu kadınları Temmuz ayının 3. haftası itibariyle. Bakalım Oğlak Burcu kadınlarının aşk hayatı, kariyer yaşantısı, çevresiyle olan enerjisi, arkadaş ortamındaki enerjiniz, akrabalarla olan diyaloglarınız ve genel sosyal olarak psikolojik enerjiler neler seyredecek Oğlak Burcu kadını için. Oğlak Burcu kadınları artık sizin yorulduğunuz noktalar aslında biraz sizin geçmiş yaşantılarınızda sanki sahip olamadıklarınız, keşke yapsaydım dedikleriniz ya da bizim zamanımızda bunlar yoktu, bak şimdi bunlar da oldu, keşke biz de yaşasaydık, keşke biz de genç olsaydık ya da biz de artık alamadığımız ya da yapamadığımız o olguları yerine getirmek için keşke biraz daha mücadele etseydik veya acaba atladığım bir şeyler var mı? Yaptığınız işte ya da aşkınızla ya da hayatınızdaki olan adamla yaptığınız planlarda acaba eksikler var mı? Unuttuğum bir şeyler var mı? Acaba acabalarla geçecek bir hafta sizi bekliyor aslında Oğlak Burcu kadınları. Aklınızı kurcalayan ve aklınızı kurcalayan şeyler de aslında bilinmemezlikler de. Keşke öğrenseydim, keşke yapsaydım, keşke bunların da peşinden gitseydim. Acaba unuttuğum bir şey var mı? Acaba hayatımdaki o renk paletindeki yelpazeye acaba biraz daha renk katabilse miydim diye belki de biraz daha hayatınıza renk katmak için mücadele vereceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar. Oğlak Burcu kadınları için. Oğlak Burcu kadınları, hayatınızda geriye dönüp baktığınız her ne olay varsa emin olun ki bunlar artık sizin hayatınızı inanılmaz derecede etkiliyor ve bu insanları gündeminize aldığınız sürece, bu insanların muhabbetini yaptığınız sürece, hayatınızdaki yıkımları ya da mutlulukları hatırladıkça, gündeme getirdikçe ya da bir anıya, bir fotoğrafa, bir hatıraya baktığınız zaman o insanın sürekli muhasebe, sürekli sohbetini, sürekli o insanların üzüntüsünü ya da yaşadıklarınızı aklına getirebileceğiniz bu hafta doğrultusunda uyarı kartım der ki bu insanlar, bu enerjiler, bu geçmiş yaşantınızdaki kötü enerjiler Oğlak Burcu kadınları kaybettiklerinizden dolayı ya da yaşanmışlıklarınızdan dolayı veya pişmanlıklarınızdan dolayı sürekli için içinizi yiyor ve bu yemek artık sizi maalesef ki bir şeylere başlamak eylemlerinden, bir şeylere hareket geçirme eylemlerinden ya da araştırma eylemlerinden Sizi soğutmuş bu enerji, bu kötü enerjiler, bu insanlar, bu hayatınızdaki size olumsuz enerji veren insanlar maalesef ki sizi yormuş ve yorulan bir Oğlak Burcu kadınıyla bu hafta baş başayız diyebiliriz. Oğlak Burcu kadınları o kadar çok ders almış ki hayatından, o kadar kendine yükleme yapan insanlarla birlikte yoğrulmuşsunuz ki artık bundan sebebiyet bir şeylere başlamak arzusu ya da yapmak arzusu, öğrenmek arzusu, gitmek arzusu, bir katılma arzusu kesinlikle Oğlak Burcu kadınını bu hafta bu enerjilerden dolayı biraz erteliyor. Yani sanki böyle geçmiş yaşantınızdaki insanların gelmesiyle, gitmesiyle, görüşmenizle ya da o insanların bu enerjilerinle yoğrulmak maalesef ki Oğlak Burcu kadınlarını yoracak bu hafta ve bu yorgunlukla birlikte Oğlak Burcu kadınları maalesef ki siz herhangi bir girişimde, herhangi bir etkileşimde ya da başladığınız işin idamını getirebilmek için ya da kariyer yaşantınızda, aşk yaşantınızda daha bir ileriye seviyeye çıkmak için ilk önce bu sizi yoran, sizin size kalp kırıklıkları yaratan, sizin mutlu olduğunuz anlarda sizi üzen insanlar var ise lütfen lütfen bu insanlarla ilişkinizi, irtibatınızı bu hafta kesmeye çalışın. Eğer ki bir fotoğraf, bir eşya, bir nesne, bir obje, bir hatıra olarak size verilmiş bir hediye sürekli gözünüze takılıyorsa ve sürekli o insan aklınıza geliyorsa, sürekli böyle o insan, aa bunda şu hediye, şu almıştı, şunu atıyorum bu kolyeyi mesela Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma aldı ve ben sürekli bunu taktığım zaman onu hatırlıyorum. Ay diyorum, Ayşe ne yapıyordur acaba? Ve bu enerji Oğlak Burcu kadınını inanılmaz derecede yoracak bu hafta. Eskilerden gelen hatıralar maalesef ki Oğlak Burcu kadınlarını derinden etkiliyor. Bu hafta itibariyle geçmiş yaşantınızla bağlantı kurmanız ve bu bağlantılarda yaşanmışlıkların da enerjisiyle birlikte yorgun bir haftaya giriş yapıyorsunuz Sayın Oğlak Burcu kadınları. Ne der kartlar? Bırak. Bırakın, bırakın. Bu insanlarına, bu dostlarınızla geçirmiş olduğunuz zamanı, sizin nasibinizi etkileyecek olan ve etkilemiş olan, hayallerinizin peşinden gitmesini engellemiş olan bu insanların düşüncelerini, hediyelerini, size aldıkları herhangi bir nesne ya da objeleri hala böyle önlerinden geçerken ya da taktığınız zaman ya da dolabınızda gördüğünüz zaman o insanların böyle enerjisiyle yoğrulmak maalesef ki Oğlak Burcu kadınını hayata empoze olmaktan ve hayatın akışına karşı öğrenmek isteme eğiliminden, merak eyleminden maalesef ki koparmış. Siz derin düşüncelerle acaba öyle mi oldu, böyle mi oldu diye kendi kendinizi, içinizi kemiren bir haftadan bahsediyor. O yüzden ne var ne yok.
Baktınız birisine takıldınız, neye takıldınız? Evde birilerinden bir şeyler gördünüz. Hemen onları patır patır kaldırıyorsunuz, rafa kaldırıyorsunuz ki haftanız güzel ve enerjik geçsin Sayın Oğlak Burcu kadınları. Temmuz'un 4. haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Şimdi Oğlak Burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Bakalım Oğlak Burcu erkekleri Temmuz'un 3. haftasında, Temmuz ayının 3. haftasında. Bakalım Oğlak Burcu erkekleri Temmuz'un 3. haftasında potansiyel enerjimiz, aşk hayatımız, kariyer yaşantımız, sosyal çevremizdeki ilişkilerimiz, arkadaşlıklarımızla ve akrabalarımızla olan ilişkilerimiz nasıl seyredecek hep birlikte göreceğiz. Oğlak Burcu erkekleri Temmuz'un 3. haftası itibariyle. Oğlak Burcu erkekleri hayatınızda sizi endişeye sokan, sizi kurgulatan ve sorumluluklarınızı acaba üzerinden gelebilir miyim, yapabilir miyim? Endişe duyduğunuz ve etrafınızdaki insanların da yanlış anlaşılır mı, anlaşılmaz mı diye korkularınız olan olaylar bu hafta itibariyle biraz daha rafa kaldırılıyor ve rafa kaldırılmasının sebebiyeti ortam içerisine girişkenlik göstermeniz, etrafınızdaki insanların yoğunluğu ya da yoğun bir enerjiden kaynaklanan tek başınıza yapmak mücadelesi ya da eylemi içerisinde olmayacaksınız. Bu hafta Oğlak Burcu erkeklerinin tek başına bir işe başlar iken ya da tek başına dev kadro olmak yerine biraz daha etraftaki insanlarla <coughs> mücadele eden bir Oğlak Burcu erkeğinden bahsedebilirim. Oğlak Burcu erkekleri bu hafta siz biraz artık yaşanmış olayların üzerinden gelen ve artık olayları kabullenen, etrafınızdaki insanlara kendinizi ispat yerine bir devrin kapandığının, bir devir kapanırken o çekindiğiniz, kurgulandığınız, acaba yanlış anlaşılır mıyım, elimdekinden avucumdakinden olur muyum, İnsanlar beni ne şekilde karşılar gibi o psikolojik etkenleri atlatıp başka bir boyuta, başka bir evrene, başka bir zamana geçiş yaptığınızın haberini verdi Oğlak Burcu erkekleri için kartlarım. Oğlak Burcu erkekleri herhangi bir yıkım ya da bir mutluluk ama yeni bir zamandan bahsediliyor. Yeni bir hayata geçişten, belki de yeni insanlarla tanışmanız ya da düşüncelerinize ve Sektörel anlamda aynı dili konuştuğunuz insanlarla birlikte olmanız size bu hafta inanılmaz derecede iyi gelecek. Herhangi yeni bir başlangıç olmamasına karşın başladığınız bir işin, bir aşkın askıya alınmasıyla birlikte, biraz zamana bırakılmasıyla birlikte siz daha çok kendinize ilham verebilecek, kendinizi yükseltebilecek, kendi ruhunuzu arındırabilecek mekanlar ve yerlerde kendinizi bu hafta bulabilir. Hatta kendinizi böyle yerlerde arındırma eylemlerinde doğa ve güneş veya sosyal bir yerlerde, yani kendinizle yalnız başınıza kaldığınız ve yükseldiğiniz zamanların artış gösterebileceği bir zaman aralığından bahsediyor Oğlak Burcu erkekleri için kartlar. Belki de duygularınızı ifade edebilmek için duygularınızı yazıya dökebileceğiniz, kendinizi ifade edemediğiniz insanlara yazı yoluyla ifade sunabileceğiniz romantik, biraz duygusal, biraz eğlenceli, biraz enerjik böyle ama artık tedirginlikleri olmayan, kuşkusu olmayan, daha rahatlamış, üzerinden stresi atılmış bir Oğlak Burcu erkeğinden bahsetmem mümkün. Oğlak Burcu erkekleri yeni başlangıçlar için şu an zaman size yeni bir başlangıç göstermiyor. Fakat Oğlak Burcu erkeklerine der ki kartlar, bir sohbet esnasında veya bir mekanda bulunduğunuz zamanlarda ya da bir iş görüşmesinde ya da hala bayram dolayısıyla çalışan Oğlak Burcu erkekleri de var. Çalışan Oğlak Burcu erkekleri verilere, kağıtlara, yazılanlara, size sunulanları çok dikkatli bir şekilde okumanızın uyarısı verildi. Bazı durumlar, bazı olaylar artık neticelenmesi gerekiyormuş. Bazı insanların vermiş olduğu sözlerle hareket etmiş olabilirsiniz. Bu sözlerin artık kaleme dökülmesi, yazılması, anlaşılması veya kendinizi ifade hususunda aranızda yazılı bir anlaşma yapmanız gerektiğinin haberini veriyor kartlar Temmuz'un 3. haftası için Oğlak Burcu erkeklerine. Oğlak Burcu erkekleri bu hafta aslında sizin şansınız da biraz yüksek. Çok eğlenceli vakitler geçireceksiniz. Çok böyle sürprizlerle dolu, çevrenizdeki insanların size sürpriz yapabileceği ya da siz insanlara hoş sürprizler yapılabilecek bir zamandan bahsediliyor kartlar Oğlak Burcu erkekleri için. Mutlu bir hafta. Fakat dediğim gibi bazı olayların kaleme alınması gerektiği bir hafta. Bayram dolayısıyla belki bir şeyleri askıya almış olabilirsiniz ama yazılı ya da evrak imzalanması gereken ya da yapılması gereken yazınsal bir durumlarınız var ise ifade vermek gibi, bir şeyden belki çok şikayetçisiniz ve bir türlü Bir şeylere başlamak istiyorsunuz. Bu insanlar size engel oluyor. Çok gürültü yapıyorlar ya da rahatsız oluyorsunuz. Rahatsızlığınızı dile getiriyorsunuz. Anlamıyorlar. Bu rahatsızlığı yazılı bir şekilde şikayet babında gerekli merci ve kuruluşlara iletmeniz gerekiyormuş Sayın Oğlak Burcu erkekleri. Temmuz'un 3. haftasında Oğlak Burcu erkeklerinin de kartlarından gelen mesajlar ve uyarılar bu şekildeydi. Temmuz'un son haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kurban Bayramınız mübarek olsun. İyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.